Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte benim slime'ımı göstereceğim. Aslında bunu yapalı çok fazla da olmadı. Durun, kapağını açacağım. Açtım kapağını. Bakın şimdi. Dinleyin. Bakın. Şuradan net göstereyim. Ben bunu yapalı bir ay mı, üç ay mı ne oldu? Ben bununla çok az oynuyorum. Neden az oynuyorum? İnsan slime olunca az oynar mı diyenlere diyorum şimdi. Arkadaşlar birazdan göreceksiniz bakın. Uzuyor mu? Uzamıyor. Ha, baz gibi uzuyor diyorsunuz. Bakın bakın bakın. Bakın. Böyle bir slime kırılır mı? Bakın hiç uzumuyor. Uzamıyor yani. Bakın. Kopuyor yarım yumalak. Fazla borakslı su kattık biz bunun içine ondan. Ama maşallah çabuk karışıyor. Çok da güzel.
Dünyası var abicim, tamam mı?
Tamam tamam. Tamam Emre tamam.
Dünyası var.
Emre de kendi videolarını izliyor. Bakın göstereyim. Roblox şarkısını izliyor.
Evet, ıh ıh ıh.
Durun bekle bekle.
Sanki ıh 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 dünyası var arkadaşlar. Ih ıh ıh dünyası burası abicim, tamam mı? Ih ıh ıh dünyası.
on kişi izlemiş. <laughs> Bizim videolarımız arkadaşlar.
on kişi izlemiş.
Bu arada bir Bez Bebek şarkısının Tülay Saraç'ta var. Onu da çok kişi izlemiş. Bir göstersene. Göstersene. Göster. Dur bekle. Şuradan. Bak. Tamam Emre o değil ya. on bir abone. kırk sekiz. on bir abone olmuş. Ben de abone oldum ya. Bakın arkadaşlar.
Benim benim videolarım mı?
Bakın. Evet. Bakar mısınız? Bakın. Dur, Morpa Kampüs değil. Bez Bebek şarkısı yüz kırk iki görüntüleme işte. Bence de öyle değil de. Yanlış söylüyorum neyse. Bakar mısınız Bez Bebek şarkısını? Ben bu kadar sevdiğinizi bilmiyorum. Sevseydiniz bin tane yapardım yani. <laughs> Bu kadar. Bu arada Seray Emre Zıp Zıp Kukla ile ku, Zıp Zıp ile Kukla full bölümü de izlemeyi unutmayın. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel yani. Onu asla izlemeyi unutmayın. Seslendiren benim ama. Minal'den Elif'i bir de Zıp Zıp'ı seslendirmesi benim. Neyse biz konuya dönelim. Slime'a. Arkadaşlar borakslı su gerekiyor. Çamaşır deterjanı gerekiyor. Hele e, tutkal gerekiyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu dikkatli de izleyin.
Tutkalsız olmaz. Simsiz olur aslında. Gıda boyasız da olur. Tıraş köpüğüsüz de olur. Ben tıraş köpüğü sıkmadım. Yani yumuşak olmaması için değil de.
Bildiğiniz izleyici kitleyicisi içinde izleyici var.
Biz babamla beraber yaptık. Babam da pek istemiyor öyle tıraş köpüğü falan. Bitiyor çünkü tıraş olamıyor o zaman da. Evet.
Seneye biraz buluşuyoruz.
Arkadaşlar bu arada benden istediğiniz videoları da yorumlara yazmıyorsunuz. Çok üzülüyorum. Benden miniş videosu mu, araba videosu mu ne ist- ist- istiyorsanız onu çekin. Ben artık balkonda oynayayım. Onu isteyin çünkü ben artık dayanamadım. Balkonda oynayacağım. Balkonu da değiştirdik böyle, ayıptır söylemesi ama biraz sandalye kattık o kadar. Evet. Bakın. Arkadaşlar karantina altındayken çok sıkıldığınızı biliyorum. Ben şimdi birazdan YouTube'a video yükleyeceğim. Barbie'lerle, bu arada arabaları da çok oynamayı seviyorum.
Oldu da.
Arabalarla oynamayı seviyorum. Kardeşimin olsa da arabalar, ben arabalarla oynamayı seviyorum böyle. Bazen Barbie'lerle hiç oynamıyorum artık. Bazen minişlerle oynuyorum. Arada sırada minişlerle oynuyorum. Arabalarla kesinlikle oynuyorum ama arabalarla çok uzun ilişkim var. Barbie'lerle hiç aram yok. Tam tersi erkek gibiyim yani. Barbie'lerle hiç aram yok. Bir ay önce mi neydi vardı? Ben Nisan ayında yani bu ayda hiç oynamadım Barbie'lerle. Herhalde ki öyle hatırlıyorum. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun, geçmiş olsa da yine. Kutluyoruz işte böyle. Geç kutladık ama. <laughs> Ellerim sim oldu. Çünkü slime'da da sim var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Şunu çeksene be.
Çekiyorum.
Video çekiyorsun.
Minişler lokantada mı? Minişler Cupcake T V. Emre hep onu izler genelde. Ben de bazen L P S Minişler L P S Maya'yı izliyorum. Minişler Cupcake T V'yi de izliyorum. He, bu arada ben birazdan miniş videosu yapacağım. İzlemeyi sakın sakın unutmayın. Onun da bin görüntüleme olmasını istiyorum.
Ama benim videom olacak.
Evet, bin kişinin izlemesini istiyorum. Minişlerle bir video çekeceğiz, arabalarla ya da. Hepinizi çok çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum hepinize, görüşemesek de. Umarım karantina altında pek de sıkılmıyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.